Aynanın karşısına geç ve iyice bak. Seni bulunduğun noktaya getireni de, hedeflerine ulaştıracak olanı da orada göreceksin. Bugüne kadar sadece hep sen vardın ve hep sen olacaksın. Tabii ki dönemsel misafirlerin olacak ama olgunlaşma veya çürüme konusundaki başrol her zaman sen olacaksın. Çoğu insan dışarıdan destek bekler. Biri beni motive etsin, biri beni bulunduğum durumdan kurtarsın diye bekler. Ama iyi anlaman gereken gerçek şu ki hayatın en karanlık anlarında bile kimse kalıcı olarak yardıma gelmeyecek. Bunu anlaman seni zayıf değil, daha gerçekçi, güçlü ve özgür yapar. Sürekli dış desteğe bağımlı olursan hiçbir zaman gerçek potansiyelini keşfedemezsin. Her zaman mazeretlere sığınırsın. Bir gün yaparım, yarın yaparım derken yıllar geçer. Ama kendi kendine inşa edeceğin öz motivasyon ve disiplin seni her türlü kriz anında ve kötü günde ayakta tutar. Çünkü o inanç ve disiplin başkalarının alkışıyla değil, tamamen kendi çabanla kazanılır. Psikolog doktor Angela Duckworth'un grit teorisi kararlılık ve tutkunun başarıda zekadan daha etkili olduğunu kanıtlıyor ve en güçlü kararlılık dışsal değil, içsel motivasyonla ortaya çıkar. Başarıyı sürdürülebilir yapan şey kendi kendine koçluk ve mentörlük yapabilmektir. Hiç kimse gitmese de ben giderim, hiç kimse kalkmasa da ben kalkarım demeyi alışkanlık haline getir. Çünkü hayatındaki her şey seninle başladı ve seninle bitecek.